Ben Ayhan Kaboğlu, gravür minyatür has sanatkarıyım. Hemen hemen 45 yıldır bu işte iştigal etmekteyim. Yaptığım iş gravür minyatür tezhip sanatını yapmak. İnsan odaklı resim minyatür olmuş. Bina ve silüet olan resim gravür olmuş. Öyle zamanımıza geldi. Bizim yaptığımız iş biraz atölye tarafı var. Zanaat, üzerine işlediğimiz sanat. Esasında iki işi birden yapıyoruz. Yani bu memlekete hayırlı, güzel bir şeyler yaratalım. Hani insan ölür ya, eseri kalır. Biraz da yaş oturunca daha güzel yapmaya çalıştık. İstanbul'da yaşadığımız için bırakıp gelemedik. Hani artık davete icabet lazım ya. Hani çıktık geldik.